Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. D G S kampımızın sekizinci gündeyiz. Bugün konularımız sayısal mantık. Burada konu anlatımı olmayacak, sadece sorular üzerinden konuyu anlamaya çalışacağız. A üçgen B, A artı B bölü A çarpı B biçiminde tanımlanıyormuş. Buna da aynı işlemi uygulayacağız. Şimdi buradaki A dediğim şey buradaki dörde eşit. Yani dört artı buradaki B dediğim şey de burada x'e eşit olduğu için x bölü A çarpı B, yani şuradaki değerlerin, yani dört ile x'in çarpımı neye eşitmiş? üç bölü x'e eşitmiş. Burada ne yapacağız hocam? İstersen şıklardan tek tek deneyebilirsin ya da içler dışarı çarpımı yapalım. X ile dördün çarpımı dört x, x ile x'in çarpımı x kare, üç ile dört x'in çarpımı on iki x yapar. dört x'i karşıya atalım. X kare eşittir sekiz x olur. Her tarafı da x'e bölebilirim. X sonuçta pozitif gerçel sayı olduğu için sıfır olma ihtimali yok. Her tarafı x'e böldüğümüz zaman bunlar gider. X kare x'i götürür. X buradan sekiz gelecektir değerli arkadaşlarım. İstersen sekizi deneyelim. dört sekiz daha on iki, sekiz dört daha otuz iki eşittir üç bölü sekize. Doğru mu? Doğru. Bak dörtte biri, dörtte biri bir sıkıntı yok. Cevap Denizli şıkkı. Şimdi iki tane sorumuz var arkadaşlar. Bu arada sayısal mantık problem kısmını çözmeyeceğim. Onun için problemlerle ilgili kısa bir konu anlatımı yapacağımız kamptan sonra, problemler kampından sonra ona geçeceğiz, tamam mı? En son onu halledeceğiz yani. Bunu da hatırlatalım. Şimdi kare içerisindeki m sayısı, ha bunu biraz küçültelim. iki m artı birmiş çift ise m, m tek ise m artı üç bölü iki biçiminde tanımlanıyormuş. Buna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Önce şu ona bulalım. Kare içerisindeki on. on çift bir sayı mı? Evet. O zaman iki çarpı on artı birden yirmi, yirmi artı birden yirmi biri söyleyebilirsin. Kare içerisindeki on üç sayısı m tek olduğu için, yani on üç tek bir sayı olduğu için on üç artı üç bölü ikiden on üç artı üç on altı, on altı bölü ikiden sekiz geldi. Yani yirmi dokuz neye eşitmiş hocam? A'ya eşitmiş. Şimdi A çift ise değerli arkadaşlarım iki A artı bir olmaz mı? Yani A çiftse üsttekini uygulayacağım. A'yı da bilmediğim için iki A artı bir eşittir yirmi dokuz diyorum. A buradan on dört geldi. Peki A tek ise, yani M yerine A'yı düşünelim, fark etmez sonuçta. A artı üç bölü iki eşittir yirmi dokuz yapmaz mı? Yapar. ikiyi karşıya çarpım olarak attığım zaman A artı üç elli sekize eşittir. A da buradan elli beş gelebilir. Alabileceği değerler toplamı elli beş artı on dörtten altmış dokuz olacak. Buna göre K L çarpımı kaçtır diye sormuş. dört basamaklı bir A B C D doğal sayısında A artı B, B artı C ve C artı D sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Ardışık üç tek tam sayı, üç tam sayı özür dilerim, tek değil üç tam sayı oluyorsa A B C D sayısı sır-, sıradaş denir. Bakın A ile B'nin toplamı üç, B ile C'nin toplamı dört, C ile D'nin toplamı beş. Bak üç, dört, beş ne olmuş? Sıralanmış.
Biz şimdi bu sayıya baktığımız zaman yedi, K ve L dört sayısı. yedi, K, L dört sayısında. Ben şuna bakacağım o zaman hocam. Diyeceğim ki şu ikisinin toplamı, yani yedi ile K'nın toplamı. Sonra burada K artı L var ve L artı dört var değil mi? A ile B, B ile C, C ile D. Heh, bunlar ardışık bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıralanacakmış. Şimdi buna göre hocam ne yapacağız? İşte K bir için düşündüğüm zaman yedi artı birden burası sekiz olur. K bir ise burası L yedi olması lazım. Yok hocam, K bir ise burası sekiz olur değil mi? Hı hı. sekiz, dokuz, on olacak mesela. E, burası ne oldu hocam? dokuz oldu. Buraya sekiz bıraktım, on iki. Sağlamadı. Demek K bir değil. K iki olsa burası dokuz olur hocam. K'ya iki yazdım. L sekiz olsun. on geldi. Buraya sekiz yazdım. dokuz, on, on iki. Yine ardışık olmadı. Şimdi K'ya üç yazalım. K üç ise burası on olur. Buraya K'ya üç yazdım. L sekiz olabilir. on bir. L sekiz olursa sekiz artı dörtten on iki olur. on, on bir, on iki ardışık mı? Evet. <clears throat> Özür dilerim. K'mız üç geldi. L'miz sekiz geldi. Çarptım. sekiz çarpı üçten K çarpı L yirmi dört geldi. on altı birim kareden oluşan dört çarpı dört şeklinde tanımlanan bir tablo varmış hocam. birden dörde kadar rakamlar yazılıyormuş. Bu dikkat. Her satırda her sütunda birer bulunacak şekilde yerleştiriyormuş. Yani ya burada bulunacak ya burada. Tamam. İlk rakamı bir olan satırın soluna bir. İlk rakamı birden farklı bir n sayısı olan her bir satırın soluna ise o sayıdaki n'lerin toplamı, ilk n tane rakamın toplamı yazıyormuş. <clears throat> He, mesela hocam şöyle yani. <clears throat> Şunu demeye çalışıyor. Mesela şurada bir yazıyor. Evet tamam, sıkıntı yok. Altta da ilk rakamı üç diyelim ki. O zaman ilk üç terimin toplamı topladım. üç, dört, iki ne yaptı? dokuz. Bak burada dokuz yazıyor. Mesela ilk rakam iki ise ikisinin toplamı iki, bir de üç. İlk rakam dört ise dört rakamın toplamından on. Anladık mı olayı? Peki. Güzel. İlk satırı anladım hocam. İlk bir, ilk rakamı bir olan sütunun yukarısına bir. İlk bir rakamı birden farklıysa hocam. Mesela şurada iki ise iki ile iki, iki ilk ikisinin toplamı iki dörtten altı. Pekala. Ee, sayılıyormuş. Şimdi buna göre bakalım. Tamam. Buna göre bakalım nasıl yapacağız soruyu. Şimdi hocam ilk rakamı bir ise bak ne demiştik? İlk rakam bir ise bir. Bak şurası bir. bir yazdım. Ee, şimdi buraya bir iki sayıları var. iki sayısı var mesela burada. İkisinin toplamı bir, iki, üç, dört sayılarını yazacağım sonuçta. Diyelim şurası bir, iki.
bir, iki, dört. Olmaz değil mi? Tabii şuraya bir yazdık. Buraya mesela örneğin üç yazabilirim. Buraya dört yazabilirim. Şimdi burası bir kere üç olursa dört, üç. Şurasını iki yazabilirim. bir, iki var. Şuraya üç yazıp buraya dört yazsam. Buraya iki kalır. Ee, buraya bir. <clears throat> Buraya bir yazarım. Buraya dört yazabilirim. bir, iki, üç yazarım. Buraya da dört yazarım. Şimdi bir sıkıntı yok gibi. B <clears throat> ilk satır üç olduğu için hocam. Ee, ne yapacağız? üçün toplamı üç, iki, beş, bir daha altı. Demek ki B altı gelir buradan. A da hocam üç değil mi ilk satırı? üç, bir daha dört, dört daha sekiz. A da sekiz geldi. altı, sekiz daha on dört. birden dokuza kadar rakamlarla numaralandırılmış dokuz tane top şekil birdeki gibi, yani şu şekilde yerleştiriliyormuş. Birinci adımda en üstte sırada bulunan toplardan en küçük numaralı top alınıyor ve kutunun sağına konuyormuş. Bakın burada en küçük top kaç? iki, iki konulmuş mesela. Sonraki her adımda aynı biçimde iki, beş, sekiz, dokuz, üç, dört, yedi, bir, altı şeklindeymiş. Hı. Ben anladım hocam. Bak şimdi. Şurada en küçük sayıyı seçtim. bir. birden sonra en küçük sayı kaç? İlk blokta yedi. A yediymiş hocam. Sonraki sayı kaç? sekiz. Sonraki sayı kaç? dokuz. Aşağıya geçtim. iki var. ikiden sonra beş var hocam. beşten sonra altı geliyor. Ee, sonra da hocam üç ve dört şeklinde bitiyor. C kaçmış? C altı. Ee, B dokuz. A yedi. yirmi iki olan deniz şıkkıdır hocam. Güzel mantıklıydı. Buna göre eşitliğini sağlayan A değeri kaçtır diye sorulmuş hocam. Ne yapacağız? Bakın yıldız işlemi ne işe yarıyormuş? X ile Y'nin çarpımı, yani A ile dördün çarpımı dört A eksi X. X'imiz A. Y'miz ne hocam? dört. Eşittir beşe. E, dört A'dan A çıktı hocam. üç kal, üç A kaldı. Eksi dördü karşıya attım. Artı dört olarak geçti. dört artı beşten dokuz. A da buradan üç geldi. Cevap B şıkkıdır hocam. Kolay mı? Kolay. İşte bak bunları muhakkak sınavda yapın. Kaçırmayın değerli arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır hocam? Diyor ki burada M'yi ikişer çarparak n'e kadar. Yani ikiden başlayarak, özür dilerim. ikiden başlayarak n'e kadar yazacağız. Yani mesela iki yıldız sekizi şu şekilde yapacağız o zaman. ikiden başladım. Artı iki çarpı iki artı iki çarpı üç artı iki çarpı dört artı iki çarpı beş artı iki çarpı altı artı iki çarpı yedi artı iki çarpı sekize kadar. Yani sonuçta neye kadar diyor ya, buradaki neydi? Şuradaki ne? Yani sekize kadar. ikiden başladım hocam. iki, iki kere iki dört, iki kere üç altı, sekiz, on, on altıya kadar. on iki, on dört, on altı.
on altı, on dört daha otuz, on daha kırk, kırk iki, elli iki, altmış, altmış altı, dört daha yetmiş, yetmiş iki hocam. Şimdi bize soru şu hale geldi. yetmiş iki yıldız üç. Önce ne yapacağız? yetmiş iki. Sonra yetmiş iki çarpı iki yani yüz kırk dört. Sonra yetmiş iki çarpı üç, üçe kadar zaten. E, yetmiş iki çarpı üç nedir hocam? yetmiş iki kere üç iki yüz on. iki kere üç altı. iki yüz on altı. iki yüz on altı ile yüz kırk dört hocam ne yapar? yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz on, üç yüz elli, üç yüz elli dört, üç yüz altmış. üç yüz altmış, yetmiş iki daha dört yüz otuz ikidir. Cevap E şıkkıdır değerli arkadaşlar. Farklı dört basamaklı A B C'de doğal sayısı rakamları. E, B A'dan büyük, B C'den de büyük, C D'den küçük ise biz buna engebeli sayı diyoruz. Bu bin dört yüz otuz yedi sayısını incelediğim zaman A kaç? bir. B A'dan büyük mü büyük? dört büyüktür birden ve dört büyüktür üçten. E, D de yani yedi de C üçten büyük, doğru. Bize diyor ki A yedi üç A sayısının bir engebeli sayı olduğuna göre A rakamını alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir kere şunu biliyorum. yedi A'dan büyükmüş hocam. Başka? D C'den büyükse yani A da üçten büyükmüş. A üçten büyük. Hı. A'nın yediden küçük üçten büyük olduğu durumlar nelerdir hocam? dört, beş, altı sayılarıdır. Topladığımız zaman on beş gelir. Peki sağlamasını yapalım hocam. Doğru mu yaptık? Şimdi mesela A gördüğüm yere dört yazarsam B A'dan büyük yani yedi dörtten büyük, doğru mu? Doğru. B C'den büyük yani yedi üçten büyüktür, doğru. dört üçten büyüktür, doğru mu? Doğru hocam. Ama A yerine yedi yazarsan eşitlik olur olmaz. Değerlerin toplamı dört, beş, dokuz, altı daha on beştir, tamam. Tablo bu üçgenleri her bir üçgendeki sayı birbirinden farklı birer pozitif tam sayı olacak biçimde yazılıyormuş. on B on dört, tamam. Her bir mavi üçgendeki sayı bu üçgenle ortak kenara sahip beyaz üçgenlerdeki sayıların toplamı şeklinde. Yani biz onu nasıl yazacakmışız? bir artı beş artı A onmuş. Buradan A'yı dört olarak yakaladım hocam. Harikasın. Şimdi A dört. B'yi bulmak için şuraya da bulmam lazım. Burası da bak beş. Şuraya x yerine beş, x üç değil mi? Kesişiyor. beş üç daha sekiz. X gördüğüm yere ne yazacağım hocam? altı yazacağım. Şurası altı oldu. E, B'nin toplamı altı, dört, iki değil mi? Yani B'nin toplamı altı, dört daha on, iki daha on iki. A çarpı B on iki çarpı dörtten kırk sekiz olan Bursa şıkkıdır. Buna göre hocam A artı B artı C toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakın ne diyor? Her bir üçgendeki sayı birbirinden farklı birer pozitif tam sayı olacak biçimde. Dikkat edelim. Her bir mavi üçgendeki sayı bu üçgenle ortak kenara sahip beyaz üçgenlerdeki sayıların, yani mesela şu bir, iki, üçün toplamı şuraya verecek. Şu üçünün toplamı buraya verecek. İşte şu üçünün toplamı da buraya verecek şeklinde. Soruda daha iyi anlayacağız zaten, hiç merak etmeyin.
Zaten bir önceki soruda bununla ilgiliydi. Eşit olacak biçimde yazılıyormuş. Şimdi bakın hocam burada diyor ki bana e, şu üçgenlerin, mavi üçgenlerin toplamı yetmiş ikiymiş. bir ile bir var. A'm var ve B'm var. Şuraya verdim, verdi. İlk üçgeni hallettim. İkinci üçgenin A, iki ve C sayıları. A artı iki artı C sayıları. Artı üçüncü üçgende B, C, üç. B artı C artı üçmüş. Hı. Bir tane A buradan, bir tane A buradan, iki tane A yapar. Bir tane B buradan, bir tane B buradan, iki tane B yapar. Bir tane C buradan, bir tane C buradan, iki tane C yapar. üçüm var, ikim var, beş, bir daha altı. Eşittir yetmiş iki. Artı altıyı karşıya attım ve iki parantezini aldım. Burası A artı B artı C oldu. yetmiş iki eksi altı ne yapar hocam? altmış altı yapar. Hangi sayıyla altmış altı, hangi sayıyla ikinin çarpımı altmış altıdır? otuz üç. otuz üç çarpı iki altmış altıdır. O zaman A B C'nin toplamı D şıkkı otuz üçtür. Ha, bunları tek tek bulabilir misin? Ee, hani değer verirsin, belki bulabilirsin. Hani bir ihtimalle gelebilir ama hiç gerek yok. Bu soru bu şekilde en temiz ve en hızlı şekilde bu şekilde çözülür. Artı y sıfırdan eşit değilmişti hocam. Neden sıfırdan eşittir? Çünkü payda tanımsız olur. Payda sıfır tanımsızlıktır. A kare B işlemi sonucu kaçtır hocam? Yani A'yı B'yi nereden bulacağım? Şuradan bulacağız. Şimdi hocam iki A artı B ile bunu önce toplayalım. iki A ile A'nın toplamı üç A. Önce payda yapalım. Farklılık olsun. iki A ile A'nın toplamı üç A. B ile de eksi iki B'nin toplamı eksi B yapacak hocam. Tamam mı? Şuraya yaptık. Eksi B. Eksi B. Şimdi pay kısmında x eksi y'den bulacağım ya. Şöyle yapalım. Bakın şöyle göstereyim size. Yani sanki şuraya iki A artı B ya. Eksiyi de şununla çarpacağım. Eksi A harikasın artı iki B. Şimdi B ile iki B'nin toplamı üç B yapacak. Geldi. iki A, iki A ile eksi A'yı topladım, ne yaptı hocam? A yaptı. A artı üç B. Bu neye eşit? Soru vermiş hocam. iki bölü üçe. üç ile A'nın çarpımı üç A. üç ile B'nin çarpımı dokuz B eşittir altı A eksi üç B'ye. Şimdi e, eksi üç B'yi bu tarafa atalım. on iki B yapar. üç A'yı karşı atalım. üç A. Hocam buradan B A'ya dört K dersen B'ye K diyebilirsin. Buradaki K'lar hiç önemli değil. Şimdi bize ne diyor hocam? A'mız ne? dört K. dört K ve kare içerisinde K işlemin sonucu kaçtır diyor. Bunların farkları üç K, toplamları beş K. üç K bölü beş K K'lar gider. Atıyorum K'yı bir gibi düşün. Hiç fark etmez. üç bölü beşten cevap üç bölü beş gelecek. Zaten bunu soruyor. Tamam. İnşallah anlaşılmıştır. Takıldığım bir yer olursa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsin güzel arkadaşım. Elimizden geldiğince ne yapalım? Cevaplandıralım. A N gerçel sayılar dizisi her n pozitif tam sayısı için A N eşittir n faktöriyel bölü altı n biçiminde tanımlanıyormuş. Hmm. Burada n yerine k vermiş hocam. A k artı bir. Hmm. Yani o zaman bu k artı bir faktöriyel gibi düşünebilirim.
Bunu da K'ya bölmüşüm. Pardon. Şöyle he, K artı bir faktöriyel bölü altı üzeri K artı bir. Şurası K artı bir bölü A K'yı da şöyle K faktöriyel bölü altı n şeklinde altı üzeri K şeklinde düşürebilirim. Bunun sonucu ikiymiş. Şimdi hocam şu ifade ne yapacağız? Birinci ifade şu ifadeyi ters çevirip çarpacağım. Yani şöyle yapacağım. altı üzeri K bölü K faktöriyel. Pardon. Aha, evet doğru, K faktöriyel. Şimdi bunu yapmaya çalışacağım. Burada tabii küçük bir şey yapmamız lazım ki soruyu çözebilelim. Şimdi şurası altı üzeri K çarpı altıdır değil mi? Bak altı üzeri K'lar gitti hocam. Şimdi şöyle oldu. K artı bir faktöriyel. Şöyle tabi parantez için onu unutmayalım. Şöyle tabi parantez içinde yanlış anlaşılmasın. Burada da altı çarpı K faktöriyelimiz var. Bu ne eşittir? ikiye. Şimdi şöyle düşünebilirsin hocam. Mesela K yedi olsun. sekiz faktöriyel bölü altı çarpı yedi faktöriyelden mesela iki gelir mi? sekiz faktöriyel sekiz çarpı yedi faktöriyeldir hocam. yedi faktöriyeller birbirini götürür. sekiz bölü altı yapar. Heh, yedi gelmedi. Bu şekilde gidelim. sekiz olsa hocam şöyle yapalım o zaman. sekiz olma durumunu inceleyelim. sekiz olursa dokuz faktöriyel bölü altı çarpı sekiz faktöriyel olur. Ee, dokuz çarpı sekiz faktöriyel bölü sekiz faktöriyeller gider. dokuz bölü altıdan altı yapar. sekiz de sağlamadı. dokuzu bir deniyoruz hocam. Hemen. dokuz artı bir on faktöriyel yapar hocam. on faktöriyel altı çarpı dokuz faktöriyel. on bölü altı yaptı. Gelmedi. Acaba on bir mi? on bir sanki gibi duruyor ama bakalım. on biri bir deneyelim. on bir artı bir on iki faktöriyel bölü altı çarpı on bir faktöriyel yapar. Burası on iki, on iki faktöriyel on iki çarpı on bir faktöriyeldir. on bir faktöriyeller birbirini götür. on iki bölü altıdan iki gelir. Yani şöyle on iki faktöriyel bölü şöyle yapalım. on iki faktöriyel on bir çarpı on iki çarpı on bir diye yazalım on iki faktöriyeli. Hani bu şekilde yazabiliyorduk faktöriyellerde. Burada da altı çarpı on bir faktöriyel var. Bakın hocam on bir faktöriyel birbirini götürdü. on iki bölü altıdan iki geldi. Cevap neymiş? on birmiş hocam. Rakamların sıfırdan farklı bir en doğal sayısı için kare içerisindeki n sayısındaki en büyük rakamın en küçük rakam oranı. Buradaki en büyük rakam kaç hocam? yedi. yedinin üç oranıymış. Altta da n sayısındaki en büyük rakam ile en küçük sayısının rakamları toplamı altı artı birden yedi. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi üç bin sekiz yüz yirmi iki sayı-, sayısındaki en büyük rakam nedir hocam?
Aa, dikkat et hocam, bak kare demiyor daire diyor. Dikkat bak burası daire. Heh, bak dikkat edeceksin. Burada belki de bu yüzden hata yapıyordun. Gerçi ikisi üç bin sekiz yüz yirmi ikiymiş ama olsun. Biz yine bu hatırlatma yapalım. Dikkat. üç bin sekiz yüz yirmi iki sayısının ne diyor? Daire içerisindeki en büyük rakam sekiz. En küçük rakam iki. Topladım on. Bak bir kere onum var. Şurası on. ondan bir şey çıkartacağım. üç bin sekiz yüz yirmi iki sayısındaki en büyük rakam sekiz. En küçük rakamın oranı yani sekiz bölü iki. Harikasın. Burada dört gelir. on eksi dörtten bunun cevabı altı geldi hocam. Gayet de kolaymış. Heh, kolaymış işte bu. Bizim aradığımız şey kolay olması, tamam. Yani olayı anlamanız çıkmış soru sonuçta.
Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.